Herkese selamlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün gece cilt bakım rutinimi paylaşacağım sizinle. Uzun zamandır çekmeyi düşündüğüm bir videoydu. Ama her zaman e, cildim biraz daha iyi olsun, biraz daha iyi olsun, şu sivilcem de geçsin, öyle çekeyim diyordum ve erteliyordum. Şu an cildim en iyi halinde değil. Ama yine de bu videoyu çekip bir an önce yayınlamak istiyorum. Çünkü ben ne kadar çok beklersem, ne kadar çok mükemmelliyetçi <laughs> olmaya çalışırsam cildim benimle o kadar çok uğraşıyor. Ben artık böyle düşünüyorum. O yüzden bu videoyu şu an çekiyorum. Benim cilt tipim karma ve e, kullandığım ürünler de buna yönelik çoğunlukla. Ama bunun dışında sivilceye yatkın bir cildim var. E, son bir senedir kanalımda sürekli olarak paylaşıyorum zaten. Bir sivilce sorunu yaşıyorum. Genellikle yanak bölgemde görmüş olduğunuz gibi. Bunun öncesine kadar hiçbir şekilde sivilce sorunum yoktu ama dediğim gibi bir senedir e, yanak bölgemde ve çene bölgemde sürekli olarak sivilce çıkartıyorum. E, kullandığım ürünler hem e, çoğunlukla bunu tedavi etmeye yönelik aslında. Onun dışında siyah nokta sorunum da var. Yani cilt tipiniz biraz böyle bahsettiğim şeylere yakınsa veya aynıysa kullandığım ürünleri kesinlikle kullanmanızı, denemenizi en azından tavsiye ederim. Benim aslında geçen sene sivilce sorunu yaşamaya başlayana kadar çok e, basit ve basic denilecek bir cilt bakım rutinim vardı. E, normal seviyede bir cilt temizleme e, köpüğü veya e, jeli kullanıyordum. Onun dışında da çok basit bir e, yüz nemlendiricisi kullanıyordum. Fakat dediğim gibi bu sivilce ve e, akne olaylarından <laughs> sonra biraz böyle kimyasal ürünlere yavaş yavaş yönelmeye başladım. Şu an ışıkla alakalı bazı sorunlar yaşıyorum. Arada bir ışık sararıyor, arada bir beyazlaşıyor ama kusura bakmayın. Şu an normal zamanda çekiyorum bunu. Yani gece ve gerçekten cilt bakım rutinimi yapacağım. Ee, şu an evde olduğum için, hafta sonu olduğu için cildimde makyaj yok. Ama yüzümde makyaj olduğu zaman tabii ki de öncelikle makyajı temizlemekle başlıyorum. Kullandığım makyaj temizleyici ise Nivea'nın makyaj temizleme yağı. Bunun iki versiyonu var. İkisini de severek kullanıyorum ama sanırım bunu daha çok beğendim. Ee, iki aşamalı temizleme çok önemli. Benim özellikle yaşadığım sorunlardan <laughs> dolayı çok çok daha önemli. O yüzden öncelikle cildimi yağ bazlı bir ürünle temizliyorum. Ardından temizleme rutinine başlıyorum. Ama dediğim gibi şu an cildimde makyaj olmadığı için bunları kullanmayacağım. Ben kendime şöyle bir rutin oluşturdum. Benim cilt bakımım gece biraz yoğun oluyor. Sabahları çok çok daha basit oluyor. Sabahları neredeyse hiçbir şey kullanmıyorum diyebilirim. Sadece gül suyuyla böyle bir yüzümü tonikliyorum. Üzerine güneş kremi uyguluyorum. Ama gece çok yoğun bir şekilde bakım yapıyorum. O yüzden bahsedeceğim adımlar uzun gelirse bilginiz olsun. İlk olarak yüz temizleme jeliyle başlayacağım. Propia markasının yüz temizleme jelini kullanıyorum. Bunun öncesinde çok fazla ürün denedim. La Roche denedim. Çok güzeldi. Çok memnun kaldım. Ama şu an dediğim gibi Propia kullanıyorum. Çünkü nemlendirici olarak da Propia kullanıyorum. O yüzden ikisini set olarak kullanmak her zaman daha mantıklı.
Ee, bunu çok seviyorum. Daha önce zaten bunun hakkında bir video paylaşmıştım. İlk izlenim videosuydu. Ama o zamandan beri düzenli olarak kullanıyorum. Çok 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 sevdim. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Karma ciltli kişilerin, e, hem temizleyici hem de nemlendirici, e, bulması biraz zor olabiliyor. Neden? <laughs> Çünkü hem cildinizi yoğun bir şekilde nemlendirmesi gerekiyor bir ürünün, hem de kurutmaması gerekiyor aynı zamanda, ama yağlandırmaması da gerekiyor. Yani biraz <laughs> karışık. O yüzden, e, bu ürünü seviyorum. Bir de zaten bu ürün anti-pimple diye geçiyor. Yani sivilce karşıtı bir ürün olduğu için benim sivilcelerimi yatıştırıyor. Şu an, e, <laughs> hormonal olarak şurada iki tane sivilcem var. Onun dışında şurada görmüş olduklarınız ve çenemde kalan bazı sivilce izleri var. E, gün içerisinde çok uzun saatler boyunca ben maske takıyorum, kullanıyorum iş yerinde. O yüzden cildim de biraz maskeye, e, reaksiyon gösterebiliyor. Ama yapabilecek bir şey yok. O yüzden elim, elimden <laughs> geldiği kadarıyla cildimi temiz tutmaya çalışıyorum. Bunu da takayım. Tam bir cilt bakım videosu olsun. Öncelikle cildimi ıslatıyorum. Eğer cildimde makyaj olsaydı bile makyajımı çıkardıktan sonra yine, e, mutlaka temizleyiciyle yüzümü temizleyecektim. E, bir de benim şöyle bir yüz temizleme cihazım var. Göstereyim. Bazen bununla kullanıyorum. Bazen parmağımla yapıyorum aslında. Şu an parmağımla <laughs> yaparak göstereceğim. Aynı zamanda siyah noktaları da çok iyi temizliyor bu temizleyici. Ee, bir de şuna dikkat ediyorum ben. Normalde bir, e, yüz temizleyici satın aldığınızda, e, onun iyice etkilerini görebilmek için yüzünüzde belirli bir süre boyunca tutmanız gerekiyor. Yani yüzünüzde böyle beş saniye, on saniye tuttuğunuz bir üründen, e, sonuç <laughs> almanızı bekleyemezsiniz. altmış saniye diye bir kural var. Belki duymuşsunuzdur. Yüz temizleme, e, jellerinin yüzünüze altmış saniye boyunca uygulamanız gerektiğini söylüyorlar. Akneli ciltlerin kesinlikle ama kesinlikle yapmasını önerdiğim, e, kendinize özel bir yüz havlusu edinin. Bunu sadece yüzünüz için kullanın ve sadece siz kullanın bunu. Eğer havlu kullanmayı sevmiyorsanız da rulo havlu <laughs> kullanabilirsiniz. Tek kullanımlık. Benim yıllardır yüz havlum her zaman ayrıdır ve ona benden başka kimse dokunmaz. <laughs> Şimdi bu aşamada bahsetmek istediğim bazı şeyler var. Şimdi ilk videonun başında demiştim ya biraz kimyasal ürünlere geçiş yaptım diye. Biraz ondan bahsedeceğim. Benim kullandığım bir serum var.
Bunu haftada bir ya da iki kullanıyorum. Bu aha bha serumu. isemlife diye bir markanın. E, biliyorsunuz The Ordinary diye bir marka var. Çok meşhur ve bu tarz, e, ürünler satılıyor orada. Fakat ülkemizde çok pahalı olduğu için bu, e, Ordinary'nin muadili olarak düşünebilirsiniz. Aynı zamanda Türk markası. E, bu aha bha serumu birebir içeriği Ordinary ile aynı. Bunu şu anda bugün kullanmayacağım. Çünkü bu ürün, e, biraz riskli bir ürün ve her içerikle karıştırılmaması gereken bir ürün. Şöyle söyleyeyim. Mesela aha bha kullandığınız zaman C vitamini kullanmamanız gerekiyor. Çünkü içerisindeki kimyasallar birbirlerine etkiliyorlar ve reaksiyon gösteriyorlar. Bunu nasıl, e, araştırabilirsiniz? İnternete şunu yazın. Aha bha and işte C vitamini combined yazabilirsiniz. Veya aha bha, e, and hyaluronik asit, aha bha ve işte niacinamide. Bunları yazarak, e, araştırabilirsiniz. Dediğim gibi bunu haftada bir ya da iki kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum? Kuru yüzüme ve temiz yüzüme bunu uyguluyorum. Normal serum gibi. Rengi biraz zaten böyle kırmızı gibi gözüküyor. Şöyle göstereyim. Bu kimyasal bir peeling. Ben çok uzun yıllardır peeling yapmıyorum yüzüme. Tanecikli peeling yapmıyorum. Ve, e, tercih olarak yapmıyorum. Çünkü yüzümü çizdiğini düşünüyorum. Fakat dediğim gibi bu sivilce sorunumdan sonra, e, bu böyle yüzde ciddi oluşan pütürcüklerden de arınmak için kimyasal peeling kullanmaya başladım. Ve gerçekten çok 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 faydasını gördüm. Bu ürünü sürdükten sonra cildiniz böyle tabakasını tamamen kaldırıyor. O yüzünüzdeki bütün pürüzleri gideriyor ve cildiniz inanılmaz parlamaya başlıyor. Ama dediğim gibi bazı kimyasallarla karıştırılmaması gereken bir, e, içerik. O yüzden mutlaka satın almadan önce araştırın. Satın aldıysanız da araştırın. Yani genel olarak kullanmadan önce mutlaka iyi bir araştırma yapın. Bunu kenara kaldırıyorum. Bununla alakalı belki ileride detaylı bir video çekerim. Şimdi sıra geldi çok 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 <laughs> severek kullandığım bir diğer ürüne. Ee, Korendy diye bir marka var. Onun wishtrend isimli bir alt markası var. Mandelic asit diye bir ürünü var. Mandelic asit yine cildinizdeki ölü derileri arındırmak için ve yüzünüzdeki bulunan üst tabakayı kaldırmak için çok iyi bir içerik. Bunu da haftada dört ya da beş kere falan kullanıyorum. Daha doğrusu şöyle kullanıyorum. Bir gün kullanıyorsam bir gün kullanmıyorum. Yani bir gün es verip kullanıyorum. Ee, eğer cildiniz böyle asitlere alışkınsa, mesela bunun içerisinde de asit var. Ee, benim kullandığım gibi kullanabilirsiniz. Ama cildiniz çok çok hassassa bunu böyle haftada bir ya da iki kullanabilirsiniz. Bu ürün de dediğim gibi çok güzel bir ürün. Benim cildimde şöyle bir sıkıntı var. Ben cildimi ne kadar çok arındırırsam, temizlersem temizleyeyim, bir iki gün içerisinde tekrardan böyle bir tabaka oluşuyor cildimde. Ne gibi?
Alnımda pıtırcıklar çıkıyor. Yüzüme böyle şu an dokunduğum zamanki kadar e, bebeksi kaygan bir yapı olmuyor. Veya siyah noktalarım burada pıtır pıtır elime gelmeye başlıyor. Bu ürün bu için bu ürün tamamen bunu ortadan kaldırıyor. Bunu şu şekilde kullanıyorsunuz. Normal bir pamuğa birkaç damla döküyorsunuz bunu ve e, temiz cildinizi bu şekilde uyguluyorsunuz. Zaten cildinizi böyle anında parlatmaya başlıyor. Özellikle e, akne izleriniz varsa benim gibi onlara çok iyi geliyor. Benim normalde bu tarafımda ve bu tarafımda daha yoğun akne izlerim vardı. Onları tamamen geçirdiğini gözlemledim. Ee, ama diyeceksiniz ki <laughs> hala var aknelerin. Dediğim gibi bu hem biraz hormonal artık e, benim sorunum hem de e, dediğim gibi maske kullanımından dolayı. Ama bu ürünleri hiç kullanmıyor olsaydım eminim çok çok daha kötü bir durumda olurdu. Bunu böyle burun kenarlarıma da sürüyorum. Ve e, bu ürünü kullandığım zaman siyah noktalarım tamamen yok oluyor. Ve bayağı böyle uzun bir süre çıkmıyor. Eğer cildiniz hassassa böyle hafif bir yanma hissi yapabilir. Ama benim cildim artık asitlere alıştığı için bende yanma yapmıyor. Buralarıma da iyice uyguluyorum. Çünkü burada benim beyaz noktalarım oluyor genelde. Az önce gördüğünüz gibi ben e, cildimi yüz temizleyiciyle temizlemiştim. E, iyice arındırmıştım. Şu an normalde aslında cildimde hiçbir şey olmaması gerekiyor. Ama bu pamuğa baktığım zaman belki görüyorsunuzdur. Şuralar kirli. Ve bunu görmek beni inanılmaz <laughs> rahatlatıyor. Bu ikisini de karıştırmamanız gerekiyor. Nasıl? Yani mesela o gün bunu uyguladıysanız bu toniği kullanmamanız gerekiyor. Ben şu anda bunu kullandığım için bunu uygulamadım. Aslında bunu uygulamama amacım buydu. İkisini birlikte sırf videoda içerik olsun diye kullanıp gösteremem. Bilginiz olsun. Ee, dediğim gibi mutlaka bu içerikleri araştırın. Çünkü bunlar biraz daha böyle kimyasal ve ciddi içerikler olduğu için araştırmadan kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Buradan sonra e, ben bir cilt bakım serumu kullanıyorum. Yine isemlife isimli markanın bir serumunu kullanacağım. E, bu zamana kadar bu markanın naiacinimade serumunu kullanıyordum. Bu da ne demek? Gözenek sıkılaştırıcı ve siyah noktalara iyi gelen bir serum. Ee, onu kullandım, bitirdim. Daha doğrusu bitirmedim. Yarısındayken yere düşürdüm ve çoğu döküldü. Ama her neyse. Şu an e, kullandığım ise aydınlatıcı, cilt tonu eşitleyici ve leke karşıtı, leke beyazlatıcı ürünü. Bunun içerisinde aynı zamanda hyaluronik asit var. Hyaluronik asit de zaten cildinizi bayağı yoğun nemlendiren, böyle o ihtiyacı olan, su ihtiyacı <laughs> olan şeyi diye cildinize çeken bir içerik. O yüzden e, bunu severek kullanıyorum. Hem de şu lekelerimin biraz daha renginin açılması için ve genel olarak cildimdeki renk eşitsizliğini azaltmak için. Bunu Şöyle iki üç damla alıyorum. Ve genellikle serumları ben hep şu şekilde uyguluyorum yüzüme. Daha doğrusu serumları değil, genel olarak bütün cilt bakım ürünlerini bu şekilde uyguluyorum. Yine isemlife markasından gideceğim. Bunu ben e, Instagram'da çok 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 fazla bahsettim. Bu bir göz bakım serumu. Normalde ben e, göz çevreme e, nemlendirici falan uygulamazdım. Çünkü kuru bir göz çevrem yok. Ve benim genel olarak göz çevremde bir morluk söz konusu. Bu genetik. Ama e, bazı şartlarda işte çok bilgisayar kullandığında, ekrana maruz kalınca, işte uyku düzeni bozulunca vesaire morluk artıyor iyice. Ve e, bu ürünün içerisinde kafein var. Kafein zaten gözaltı morluklarına çok iyi gelen bir içerik. Onun dışında yeşil çay var. Yine aynı şekilde yeşil çay, çay bunlar da göz, gözaltı morluklarına çok iyi gelen bir içerik. Ee, onun dışında yine böyle hyaluronik asit falan var. Aynı zamanda göz çevrenizi çok güzel e, rahatlatıyor ve nemlendiriyor. Dediğim gibi benim göz çevremde yoğun neme ihtiyacım yoktu. Ama bu ürünü <laughs> kullandıktan sonra e, ihtiyacı olduğunu fark ettim. Ve bunu kullandıktan sonra gerçekten e, çok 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 iyi gidiyor. Çok uzun <laughs> süre gidiyor. Çünkü bunu ben böyle hiç fıslatmadan, yani hiç ürün akıtmadan şu şekilde sürüyorum. Ürünün üzerinde üç damla uygulayın diyor ama gerçekten ben hiçbir şekilde damlatmadan <laughs> uyguluyorum. Çünkü çok yoğun bir ürün zaten. Bunu hem göz çevreme hem de göz kapaklarıma iyice getirerek şöyle masaj yaparak uyguluyorum. Bu ürünü ben sabah akşam kullanıyorum ve gerçekten düzenli kullanımda ve düzenli uyku düzeniyle birlikte çok iyi sonuçlar aldım. Evet, son adıma geldiğimiz zaman yine bahsettiğim gibi Propia'nın e, nemlendiricisini kullanıyorum. Propia'nın setini satın aldığınız zaman e, nemlendirici, gündüz ve gece nemlendiricisi olarak iki tane geliyor. Bu çok güzel bir şey. Gündüz olanın içinde S P F var. Gece olanın ise e, Anti-Pimple Intensive Night Care diyor. Yani yoğun yoğun, e, <laughs> yoğun. Yani geceleri yoğun bir şekilde nemlendiren bir ürün. E, ben de zaten öyle olmasını seviyorum. Bunu da çok az alıyorum. Bu kadarcık yetiyor. Çünkü dediğim gibi gerçekten yoğun bir ürün. Bunu bütün elime yayıp yine aynı şekilde cildime tampon hareketlerle yediriyorum. Bu ürün de e, sabaha kadar gerçekten yoğun bir şekilde nemlendiriyor cildinizi. Ama sabah kalktığımda cildim yağlanmamış oluyor. Ve şu an fark ettiyseniz böyle hafif bir parlaklık var yüzümde. Ama bu yağlanma gibi bir şey değil. Tamamen çok doğal bir parlaklık.
E, aynı zamanda zaten içerisindeki maddelerden dolayı cildinizdeki sivilcelere, aknelere de bakım yaptığı için, onları iyileştirdiği için e, çok güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Evet, gece cilt bakım rutinim bu şekildeydi. E, elimden geldiğince açık konuşmaya çalıştım, net konuşmaya çalıştım. Umarım kafanızı karıştırmamışımdır ve çok konuşmamışımdır. Ee, dediğim gibi tekrardan uyarıyorum. Ee, bu içerikler konusunda biraz daha dikkatli olun. Araştırmanızı iyice yapın. Ve bana sorarsanız özellikle yabancı kaynaklardan araştırmalar yapın. Çok çok daha sağlıklı olacaktır. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Instagram adresimden beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.